Uygulama 14'ü yapıyoruz şimdi de. 100 boyundaki bir çizgiyi 10 eşit parçaya bölmemiz isteniyor. Bunu divide komutuyla yapabiliriz. Divide komutuyla herhangi bir objeyi istenen sayıda eşit parçaya bölerken o anda nokta şekli hangisi ise o şekil ile işaretlenir. Standart olarak sadece küçük nokta ile işaretlenir. O da ekranda çok zor görünen bir şekildir. O yüzden bunu değiştirmemiz lazım. Değiştirmek için Format menüsünden Point Style seçeneğini seçiyoruz. Çıkan diyalog kutusundan istediğimiz işaretleme şeklini seçebiliriz. Biz 4. sıradaki çarpı şeklindeki simgeyi seçelim ve OK düğmesini tıklayalım. Şu anda işaretleme noktalarımız çarpı olarak ayarlandı. Şimdi divide komutunu çalıştırmamız gerekir. Bu komutu çalıştırmak için klavyeden komutun adı olan divide veya kısaca div yazabiliriz ya da draw menüsünden point seçeneğinin içinde bulunan divide seçeneğini seçebiliriz. Komutu çalıştırdığımızda hangi objeyi işaretleyeceksek onu seçmemiz isteniyor. Biz 100 boyundaki çizgimizi seçip devam ediyoruz. Komut satırında şimdi de kaç eşit parçaya bölüneceği soruluyor. Biz 10 eşit parçaya bölünmesini istiyorduk. O yüzden klavyeden 10 yazıp Enter tuşuna basıyoruz. Gördüğünüz gibi 100 boyundaki çizgimiz 10 eşit parçaya bu şekilde işaretlenerek bölünmüş oldu.